Почвам да шупя и ще те купя на дувке. Обърни се малко, да те погледам, миличко. Полудях по тебе, да ми умре най-милото. Сагафо, сагафо, и казвам сагафо, сагафо. Сагафо, сагафо, момиче хубаво. Сагафо, сагафо, и казвам сагафо, сагафо. Сагафо, сагафо, момиче хубаво.
Gündüz.
Evet arkadaşlar. Serkan Belçika'ya gidiyor. otuz saatlik yolculuğun kaçıncı saati bilmiyorum ama
Altıncı saat.
sanırım altıncı saati.
Gönül bir an bir kuytu, hayat zalim bir suçlu.
altıncı saati bu. Yani daha çok var.
Sen geldin, cennet oldu dünya.
Ama götümün geberdiğini hissedebiliyorum.
Hiçbir aşkı duymuyorum, kalbim kırık başka aşka.
Ya bunu video mu anladı?
Neyse orayı karıştırmayın.
Bir canım var, al diyorum, feda olsun senin uğruna.
Bir süre video olmayacak, neden?
Kaç günüm var bilmiyorum, ömrüm feda senin
Annemle babamın evini düzeltmesi lazım.
Bu tarafta ne çekiyorsun?
Daha güzel.
sevdana. Yalan dünya.
Ve A-
Anlat annem anlat.
neyse.
Завийте наляво.
Şimdi bazıları diyecek bana, sen niye böyle ara sıra video durdurup da böyle değişik değişik konuşuyorsun?
Hoş geldin, iyi ki varsın.
Ee, annemin arkadaşları burada da.
Alın yazım canımsın.
Tam kimliğini söyleyemem, arkadaşlara diyeceğim. <laughs> Neyse işte arkamdan gülüyorlar.
Duymuyorum, kalbim kırık aşka.
Ne yaptığımı soruyorlar.
Var.
Ee, başka ne diyecektim? Oğlum ben niye böyle konuşuyorum lan? Adam akıllı konuşmuyor ki. Sanki yaşlanmışım. Böyle böyle emekli olmuşum. Sanki öyle konuşuyor. Böyle bak. Ee, şimdi böyle falan filan. Neyse.
Bunları kırmızı ışıkla yaz. Bu şey yok.
Şimdi arkadaşlar, Belçika'ya gittikten sonra size söz veriyorum. En best videolar yapacağım. En best. En güzelleri olacağını emin olabilirsiniz.
Araba gördün.
Ve araba çekilirken, yani giderken çekiyorum.
Nereye biri
İnşallah bu müzik bana telif atmaz. Umarım. Yani. Onun yüzden başka diyeceğim bir şey yok. Telefonumu
Kim biz?
Araba gördün yakaladı onu da gördün onu değil mi?
on dakika mı yapayım lan? Şaka şaka.
Plevenska'da git.
Şimdi sesin gelip gelmediğini bile bilmiyorum.
Plevensko.
Plevenska?
Bilmiyorum.
En Bulgar.
Anam da, anam da beş yüz tane
Ee,
Porsche Bulgar.
şarkı açmış. Telif yiyeceğim şimdi ha.
Antoni.
Bu, bunu ne zaman atarım?
Porsche şey miydi? Bulgar plakası mıydı?
Valla üç gün sonra atarım. otuz saatlik yolculuğunun altıncı saati. Hadi benden kaçar. Çünkü sınıra geleceğiz. Sınır. Pasaport. Ona geleceğimiz için şu an Bulgaristan'dan Roma'ya geçtik. Şu an
След триста метра завийте надясно.
Almanya'da başlatırım videoyu. Şu an bu Roma'nın gördüğünüz şeyler. Roma. Arkada oturduğum için yanı gösteriyorum.
Завийте надясно.
Çünkü ben burada oturuyorum. Burada. Ne yapayım? O, o tarafı gösterip de annemin babamın yüzünü mü ortaya çıkartayım lan?
Ee,
Ha? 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 Ne yapayım ha? Bu arada buradaki Roma, Roma halkı var ya, bir İstanbul kadar. Evet. Duydunuz mu? Bir Roma tam İstanbul'a eşit. O kadar halkı var.
Romanya.
Neyse. Almanya'ya gelince videoyu açarım. Hadi bye.